Herkese merhaba, Turgut Demir ben. Bugün size bu videoda keklik avından bahsedeceğim. Ben buna keklik avı diyorum. Tabii siz başka bir isim de kullanabilirsiniz. Çünkü burada yapacağımız işlem şu. Bizim ürünümüzle alakalı olan ürünleri bir, iki, üç, dört, beş yıldız dahil beş yıldıza kadar olan ürünleri bir toplayacağız. Bu ürünlerin ASIN kodlarını bir dosya haline getireceğiz ve bu ASIN kodlarıyla beraber product targeting yapacağız. Ya bunu da şöyle yapacağız. Örnek veriyorum. Ben yine geldim Amazon D'de Sofa to Sitzer, yani iki kişilik kanepe olarak aradım. Burada reklam alanları dahil arama sonuçlarında bir, iki, üç, dört, beş yıldızı olan bütün ürünleri sağ tıklayıp yeni sekmede açacağım. Örnek veriyorum. Şu ürün bir yıldız. Bunu sağ tıklayıp yeni sekmede açacağım. Mesela şu ürünü geçiyorum, yüz yirmi sekiz, yirmi dokuz, yirmi üç. Mesela şu ürün iki yıldız, bunu alacağım. Mesela buraya baktığımda aşağı doğru iniyorum. Mesela bu ürün reklam vermiş, görüyorsunuz. Bunu alacağım. Örnek veriyorum, bu ürünü almayacağım. on bir yıldızı var. Mesela şu ürünü alacağım. üç yıldızı var. Tabii ama burada alırken bu ürünleri şuna dikkat etmem lazım. Benim ürünümle alakalı ol-, ürünler olması lazım. Örnek veriyorum. Şu üründe mesela görüyorsunuz iki kişilik bir kanepe, bir yıldızı var. Bunu da alacağım. Bu da iki kişilik bir kanepe, bir yıldızı var. Bunu da alacağım. Ve özellikle reklam verenlere dikkat etmeniz lazım. Reklam verenleri mutlaka ek-, ekleyin ki zaten bunlar reklam veriyor. Siz de bunların reklamlarına ortak olun. Product targeting yaparken şöyle bunların örnek veriyorum. Ürün listelerinde şu alanlarda ve şu alanlarda çıkmak için product targeting yapacağız. Şimdi burada ilk yedi sayfada mesela şu ürün dahil, şu ürün dahil, ilk yedi sayfada beş yıldıza kadar, beş yıldız dahil bütün olan ürünleri sağ tıklayıp yeni sekmede açacağız. Sonra ikinci olarak bu ürünün bestseller sayfasına geleceğiz. Mesela bestseller sayfasında da olabilir. Bunları kontrol edeceğiz. Örnek veriyorum, bestseller'a geldim. Mesela şurada iki kişilik bir kanepe var, iki yıldızı var. Bunu sağ tıklayıp yeni sekmeyi açacağız. Mesela devam ediyorum burada. Benimle alakalı başka bir ürün. Mesela şu ürün hiç yıldızı yok. Bunu sağ tıklayıp yeni sekmede açacağız. Mesela şu ürün üç yıldızlı. Yorum ortalaması da düşük. Bu ürünü sağ tıklayıp yeni sekmede açacağız. Yani bu bestseller'da ilk yüzde olan bütün ürünleri, yani beş yıldıza kadar alıp bir sağ tıklayıp yeni sekmede açacaksınız. Sonra şurada geldiğinizde Hot New Releases yazar. Şimdi Hot New Releases'e çık-, tıkladığınızda karşınıza Amazon'da popüler yeni ürünlerdir bunlar. Mesela buraya dikkat ederseniz mesela iki yıldız, üç yıldız hiç yorumu ve yıldızı yok. Bu ürünlerle alakalı örnek veriyorum. Bu iki kişilik bir kanepe, bunu da alacağız. Bu iki kişilik kanepeyi alacağız. Bunu da alacağız.
Mesela şu ürünü de alacağız. Mesela şu ürün benimle alakalı değil. Bunu almayacağım. Örnek veriyorum şu kategoride ama mesela bu temizleyici, bunu da almıyorum. Mesela şu ürün iki kişilik kanepe, bunu alıyorum. Benimle alakalı bu ürünü de alıyorum. Yani burada bizimle alakalı olan bütün ürünlerini sağ tıklayıp yeni sekmeyi açacağız. Yani burada ne yapıyoruz? İlk önce ürünümüzle alakalı bir anahtar kelimemizi ya da arama yapıyoruz. İlk yedi sayfada bizimle ürünümüzle alakalı olan beş yıldıza kadar olan ürünleri, ikinci olarak ürünümüzün bestseller sayfasındaki ürünleri ve üçüncü olarak da şurada geliyoruz. Hot New Releases içindeki ürünlerin hepsini şöyle sağ tıklayıp yeni sekmede açıyoruz. Bunları açtıktan sonra bize bunlar ne lazım? Bunlara tabii ki ASIN kodları lazım. ASIN kodlarını da manuelde toplayabilirsiniz ama çok zamanınızı alır. Bunun için Helium tenin Black Box veya ASIN Grabber, yani pardon X-Ray ile ASIN Grabber özelliğini kullanabilirsiniz. Örnek veriyorum, ben buraya X-Ray'e tıkladığımda şurada ASIN başlığı altında ASIN kodlarını görebiliyorsunuz. Tabii bunları da şuradan Download C S V Report kısmından bunları indirebilirsiniz. Çünkü şimdi ben bunların hepsini aldım, indirdim. Örnek veriyorum, yeni sekmede açtım. Bunların hepsini bir Excel dosyasına topladım ve bu Excel dosyasına topladığım bütün ürünlerin de ASIN'lerini topladığımı varsayıyorum. Çünkü ben burada daha önceden yaptım. Örnek veriyorum, ben burada bakıyorum. Mesela dört yüz otuz sekiz tane ürün toplamışım burada. Şimdi bu dört yüz otuz sekiz tane ürüne baktığımız zaman da bunların ortak özelliği mesela sıfır yorumdan başlıyor ve şurada en yüksek beş yorumu var. Ben burada beş yorum dahil beş yoruma kadar olan ürünlerin listesini aldım ve bu ürünlerin görüyorsunuz ASIN başlığı altında da ASIN kodları var. Burada yapacağımız işlem şu. Biz bütün bu ASIN kodlarını kopyalayıp yeni bir Product Targeting oluşturup Product Targeting'in içerisinde hedefleme olarak bu ASIN kodlarını kullanacağız. Ama bu ASIN kodlarını kullanırken şuna dikkat edeceğiz. Örnek veriyorum, sizin ortalama ya da default kullandığınız bid bedeli elli altmış cent ise bunu yükselteceğiz. bir dolarsa da bunu da yükselteceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Bunu ortalama yüzde otuz yüzde otuz beş ile, yani ASIN'inizi bir otuz veya bir otuz beş ile çarpacağız. Örnek veriyorum, bir dolarsa bunu bir nokta otuz dolar yapacağız. elli beş altmış cent ise de seksen beş cent doksan cent. Ben şahsen bunları seksen beş cent ile bir dolar arasında kullanıyorum. Ya da seksen beş cent ile bir euro arasında. Tabi bu da ürüne göre, fiyata göre ve kategorisine göre de değişebiliyor. Burada temel amacımız şu: ürünümüzle alakalı bir, iki, üç, dört, beş yıldızı olan ürünlerin hepsini topluyoruz. Bunları şöyle bir Excel dosyası haline getiriyoruz. Excel dosyası halinde de ASIN başlığın altındaki bütün ASIN'leri toplayıp bunları product targeting yapıp kullandığımız bid değerinin yüzde otuz, yüzde otuz beş üstüne veriyoruz. Burada yapma amacımız şu: çok düşük ACOS değerleriyle satış yapmak. Mesela örnek veriyorum, şuraya geldik. Mesela şunun bir yıldızı var. Yorum ortalaması üç ve reklam yapıyor. Biz burada bunun satışına aslında ortak olmak istiyoruz.
Ve bunun satışına ortak olmak istiyoruz. Veya bu ürün, örnek veriyorum, reklam vermemiş ilk sayfada ben bu ürüne geldiğimde, örnek veriyorum, şu ürünü açtım. Müşteriler bu ürüne geldiğinde mesela benim kırk beş tane yorumum olduğunu, yorum ortalamamın da dört buçuk olduğunu düşünüyorum ve fiyatımız da iki yüz euro olsun. Mesela bu ürün yüz seksen dokuz yüz doksan euro. Bizim isteğimiz veya yapmak istediğimiz şu: müşteriler burada iki yıldız ve üç buçuk yorum ortalamasını görünce bu ürünü almaktan vazgeçin. Bakın bizde daha iyi bir ürünümüz var. Yorumumuz kırk yorumumuz var. Yorum ortalamamız dört buçuk ve üstü. Bizden alırsınız diyeceğiz. Yani burada bu insanların yaptığı satışa, lansmana, P P C'ye ve giveaway'e ortak olacağız. Yapacağımız işlem bu. Şimdilik size anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.